Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP 2014 fuarında stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Birbirinden güzel standları gezdik, gezmeye de devam ediyoruz. Şu anda bizim Hırdavat'ın standındayız. Bizim Hırdavat'ın standında da gördüğünüz gibi birbirinden güzel, değişik, farklı ürünler var. Biz bizim Hırdavat'ı tanıyoruz ama sizin daha iyi yakından tanımanız için önce küçük bir söyleşiyle Hamit Bey'den bizim Hırdavat'ı anlatmasını isteyelim. Daha sonra teknik ürünlerle ilgili de Cengiz Bey'e söz vereceğiz. Hamit Bey, bizim Hırdavat'ı kısaca tanıtacak olursak nasıl özetlersiniz efendim?
Bizim Hırdavat 1957 yılında dedem zamanında kurulmuş. Daha sonra babaya devrolmuş ve ondan sonra İbrahim Bey'le birlikte biz üçüncü kuşağız. Yaklaşık 1993'ten beri beraber bu işi yürütüyoruz. Yaklaşık 4500 çeşit ürünüyle çelik kapıcılara, iç oda kapısı ve hırdavatçılara hitap ediyoruz.
Genelde ne tür ürünler var bu 4500 ürünün içerisinde? Hepsini sayamayız tabii ki ama.
Evet. Kilitlerimiz var, kapı kolları var, kapı babaları var, çekme kollarımız var. Barel koruyucu dediğimiz onlar var. Alüminyum profillerimiz var, kapı fitillerimiz var, kapı tahtakları var. İç oda kilitleri var, iç oda kapıların fitilleri var.
Türkiye'de kapı yapıp da sizi tanımayan yoktur herhalde, değil mi?
Muhtemelen, evet, yoktur, doğrudur.
Peki efendim, Cengiz Bey'e de söz verelim. Cengiz Bey, sizler de bizim Hırdavat'ın çıkarmış olduğu bu alüminyum kasalardan bahsedeceksiniz.
Evet.
Bu gerçekten kapı camiasına düşmüş bir bomba oldu.
Aynen öyle oldu.
Çok dikkat çekti, çok ilgi gördü. Kısaca siz bahseder misiniz? Bu ürünler ne amaçla çıkardınız? Nasıl bir argeden sonra çıktı efendim?
Şimdi 2013 yılı başlarında sektörde, yani çelik kapı sektöründe bir boşluk hissettik. Bu boşluğun içerisinde çelik kapıyı nasıl kolay imal edebilir? Çelik kapıda tarzı nasıl değiştirebiliriz? Hani mesela montajı nasıl kolaylaştırabiliriz? Yani Kayseri'de veya işte Türkiye çevre illerde genellikle bu usta eksikliği oluyor veya ustada bir sıkıntı oluyor veya şirket komple bir ustanın üzerinde kalıyor.
Değil mi? Evet.
O yüzden hani ustanın yükünü azaltmak maksadıyla imalat daha hızlı bir şekilde, daha terminleri kısa bir sürede müşteriye teslim etmek için daha kolay bir şey, ürün çalışması gerçekleştirdik. Bu ürünün de İtalyan tarzı bir ürün olarak hani alüminyum profilde hiç olmamış bir şey. Hani bizim sektörde çelik kapı camiasında olup ama bir hırdavatçının çelik kapıcılara hizmet edebilmesi için hani sektördeki böyle bir boşluğun bu şekilde değerlendirmesi için böyle bir çalışma yaptık.
Kabul gördü mü peki efendim?
Çok şükür kabul gördü. 2013 yılının başlarında biz hedeflerimizde alüminyum profilin yani 2013'ün tamamında bir numara olacağını biz hedefledik. Bunun hedefleri içerisinde de Ar-Ge çalışmasını çok güzel yaptık.
Yani Ar-Ge çalışmasında bizzat hani kendim olarak veya İbrahim Bey olarak gezdiğimiz bütün müşterilerde eksikler nelerdir? Hani bu malzemede ne gibi eksikler olur veya ne yapsak daha güzel olur? Mesela müşteri veya müşteri olarak daha estetik bir ürün test alır ama imalat olarak da daha hızlı bir imalat nasıl bir elde edebiliriz diye Ar-Ge çalışmasını yaptık. Gezdiğimiz müşterilerden numuneler topladık ve müşterilerin ustabaşlarıyla firma sahiplerine görüşme yaptık. Bu görüşmeler içerisinde eksikler nelerdir? Hani alüminyum yapılmış veya her firmanın bir alüminyumu olmuş ama eksikleri olmuş ama bir malzeme yapılmış, öyle devam etmiş. Hani biz bu eksikleri görerek dedik ki bizim alüminyumumuz daha değişik olsun. Hani tarzı değişik olsun.
İşi kolaylaştırdınız değil mi?
Montaj kısmı değişik olsun. Hani içten montajlı olsun bu malzeme. Yani normalde sacın kalınlığı 1.2 milim kalınlık ama bundaki kalınlık 1.6.
Evet.
Biraz daha sağlam olsun, daha güzel gözüksün diye malzemeyi kalınlaştırdık.
Renklerde de bir çok zenginlik var herhalde değil mi?
Var. Renklerde ilk başladığımızda bizim normal alüminyumumuz ilk başta parlak eleksollu alüminyum olarak biz çıkardık bunu.
Normal alüminyum rengiydi.
İkinci rengimiz füme olarak devam ettirdik. Ama sektörde kabul gördü. Hatasız bir ürün çıkardık. Yani bir malzeme çıkar ama hatalı olduğunda bir malzeme daha çıkar arkasından. Biz onu yapmadık. Ar-Ge çalışmasını çok güzel yaptık. İlk 6 ay Ar-Ge'sini yaptık. İkinci 6 ay satışını yaptık bu malzemenin. İkisi kabul gördü bu malzemenin. Müşterilerden aşırı talep gelmeye başladı. Hani renklerinde kasayla uyumlu olsun, ahşapla bir konsept sağlasın diye talepler gördük. İmalatçımızla görüştük. İmalatçımız bize hiçbir şekilde zorluk çıkarmadı ve bunların renklerini çıkardı.
Evet.
İşte mat siyah olsun, meşe olsun, armut olsun, beyaz olsun gibi değişik renklerde çıkardık. Konsepti değiştirdik. Bunların alt kapaklarını da beraber hani aynı renk olsun, ahşapla bir uyum sağlasın, kapı kapandığında biraz daha değişik bir görüntü çıksın. Onu istedik. Hedefimize ulaştık. Yapıldı.
Peki fuarda, özür diliyorum.
Yalnız
Fuarda ilgi var mı? Bu ürünleri tanıtıyorsunuz. Burada da arka tarafta da numuneler koymuşsunuz. Gerçekten birbirinden güzel. Burada da aynı şekilde. Fuarda bu ürüne tanımayanlar nasıl baktılar? Nasıl değerlendirdiler?
şimdi fuarda bu ürünü tanımayanlar veya görmeyenler şöyle söyleyeyim.
Böyle bir ürünün olmayacağını zannettiler ilk başta. Hani böyle bir ürün olamaz. Çelik kapı camiasında veya hani çelik kapı imalatında imalat bu kadar kolay olamaz veya bu renkler çıkamaz zannettiler ama biz bunu başardık. Bizim hırdavat olarak zoru başardık. Gerek imalatında, gerek satışında, gerek pazarlamasında ve gerek bunların depolamasında büyük bir gayret gösterdik. Bu işi başardık çok şükür.
Allah muvaffak etsin diyoruz.
Allah razı olsun.
Gerçekten bizim hırdavat gittiğimiz birçok yerde de sizin ürünlerinizi sergiliyor. Bizim hırdavat kendinden söz ettirdi bu ürünleriyle.
Bir de 2014'ün 6. ayında yeni bir ürün daha çıkaracağız. Şu anda biz onun Ar-Ge çalışmasını yapıyoruz. İnşallah 6. ayın sonunda da o ürünü çıkaracağız.
O da kapıcılara bir kolaylık mı sağlayacak?
İkinci bir bomba geliyor. Az kaldı.
Bu da mı yine kasa üzerine efendim?
Evet. Yine alüminyum üzerine, yine kasa üzerine. İnşallah.
Şu anda argesi yapılıyor. Evet sevgili izleyiciler, buradan da duyurabiliriz. Bizim hırdavat gerçekten Ar-Ge çalışmalarına hızlı bir şekilde devam ediyor. Hız kesmiyor. İkinci bir bomba da bu yılın sonlarına doğru değil mi efendim?
Hayır, 6. ayın sonunda.
6. ayda mı?
6. ayın sonunda inşallah.
6. ayda bizim hırdavattan yeni bir ürün daha bekleyin diyelim.
5. ayda şu anda patent müracaatını yaptık. 5. ayın ortalarında inşallah gelecek. Ondan sonra biz ürünü çıkaracağız. Önce biz patent alacağız, sonra ürünü piyasaya.
Ürün hazır, patenti bekliyoruz.
Evet, patenti bekliyoruz. Doğrudur.
Şimdi son kez ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun Cengiz Bey.
Bizim üründeki kolaylık açısından, yani müşterinin, yani imalatçının kolaylığı açısından biz bunu kendi sistemimizde köşe zaviyelerini, kilit yerlerini, menteşesini, bu malzemenin fitilini paket dahilinde veriyoruz. Yani imalatçı hiçbir şekilde zorluk çekmiyor. Malzemenin alüminyumunu aldığında menteşesini nereden alabiliriz veya fitilini nereden bulabiliriz gibi sorunlukla karşılaşmıyor. Yani paketi açtığında tamamen bütün hizmet kendine gelmiş oluyor.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Artık kapı yapmayı bizim hırdavat çok kolaylaştırdı, basitleştirdi diyebilir miyiz?
Kapı yapmayı kolaylaştırdı diyemeyiz de hani işi biraz daha hızlandırdık, biraz daha estetikleştirdik, biraz daha güzelleştirdik. Kapıya renk kattık.
Ayrı sağlamlaştırdık yani aynı zamanda. Evet. Biraz daha sağlam oldu.
Peki kapıcıların buna bakışı nasıl? Eminim çok tebrik alıyorsunuzdur herhalde.
Şimdi kapıcı firmalarımızdan tebrik alıyoruz, teşekkür de alıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, imalatı kolaylaştırmak ve kapı terminlerini, özellikle terminlerini hızlandırmak çelik kapıcı firmaların da içine geldi. Yani normalde bir kapının imalatı 20-25 gün veya 30-35 gün arasında değişiyor. Bu sefer de hani şehir dışındaki müşteriler veya kapı alan firmalar veya tüketici firmalar terminlerden biraz daha şey yapıyor, zor sunuyorlardı. Hani işte kapılar geç geliyor, kapılar gelmiyor, işte Kayseri'den kapı gelmiyor gibi biraz daha şey yapıyorlardı ama alüminyum profil sayesinde aşağı yukarı bir 10 günlük termin içerisinde 100-150 kapının teslimatı yapılıyor.
Güzel, çok güzel. Evet. Gerçekten bizim hırdavat sadece hazır ürün satmıyor, sektöre de büyük katkı sağlıyor değil mi Hamit Bey? Peki Hamit Bey, gerçekten bu kadar güzel birbirinden ürünler var. Güzel de fuarda sergi yeri almışsınız. Hepsi için sizi tebrik ediyoruz. Biraz da sizden bizim için bir şeyler söylemenizi isteyelim. Kapı Magazin dergisi için yorum yapacak olursanız ne diyebilirsiniz efendim?
Kapı Magazin gerçekten çok güzel bir dergi çıkartmışsınız. Tek tek fuarlarda böyle tanıtıyorsunuz, dergileri tanıtıyorsunuz, böyle röportaj yapıyorsunuz. Ve önde gelen firmaların reklamını alıyorsunuz.
Sizler gibi evet.
Evet, evet. Başarılarınızın devamını diliyoruz. İnşallah bu çizgide devam edersiniz.
İnşallah bize desteğini esirgemeyen sizin gibi firmalara da çok teşekkür ediyoruz. Her zaman için yanımızda oldunuz. Çok sağ olun.
Başarılar.
Bizim Hırdavat olarak biz sizin desteğinizi çok görüyoruz efendim.
Estağfurullah, teşekkür ediyoruz.
Cengiz Bey,
Başarılarınızın devamını dileriz inşallah.
çok sağ olun. Cengiz Bey, vermiş olduğunuz teknik bilgilerden dolayı da size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Başka fuarlarda görüşmek üzere diyoruz. Yeni ürünlerle bizim Hırdavat'ı bekleyin diyoruz.
İnşallah. Bekleyelim inşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kolay.